YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçü, tam tarif çilek reçeli hazırladım. Önemli püf noktaları, ayrıntıları var. Hepsini sizler için detaylı bir şekilde paylaştım. Her zaman olduğu gibi yüzde yüz lezzet garantisi vererek sizleri çok bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamasına başlıyorum. Tarifimi iki kilogram çilekten hazırlayacağım. Akan suyun altında çilekleri güzel bir şekilde yıkıyorum. Ve daha sonra süzgece koyup tamamen suyundan arındıktan sonra saplarını keseceğim. Hatta şöyle yakından göstereyim. E, boyutları çok küçük değil, çok da büyük olmayacak şekilde orta boy çilekler tercih ettim. Dilediğiniz boyutta çileklerden hazırlayabilirsiniz. Ben biraz iri taneli sevdiğim için e, iri çilekler tercih ettim. Yeşil kısımlarını bir bıçak yardımıyla kesiyorum. Çilekleri yıkadıktan sonra saplarını kesiyoruz. Bu önemli bir ayrıntı. Ee, önce saplarını keser, sonra çilekleri yıkarsanız bütün suyu, lezzeti e, suyuna yıkadığınız suyuna çıkacaktır. Kesinlikle e, saplarını kesmeden önce bir güzel yıkayalım. Çileklerimi temizledikten sonra derin bir e, tencereye bir kat çilek, bir kat şeker olacak şekilde kat kat ekliyorum. Bu yöntemi yapmamın sebebi şekerin daha kolay erimesi için bu şekilde hazırlıyorum. Bir kat çilek ve bir kat şeker olacak şekilde kat kat tencereye çilekleri dizdim. Bu şekilde şeker ve çilekleri dizdikten sonra kapağı kapalı bir şekilde bir gece buzdolabında bekletiyoruz. iki kilogram çilek için sekiz su bardağı toz şeker kullandım. Kullandığım malzemelerin miktarını açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Ve bir gecenin sonunda tenceremi ocağa aldım. Gördüğünüz gibi şekerler tam anlamıyla erimiş. Çilekleri çok fazla karıştırmadan bu şekilde her tarafına eşit bir şekilde gelmesi için kaşık yardımıyla hafif hafif bastırabilirsiniz. Ve bu aşamada gördüğünüz gibi tam anlamıyla reçelim kaynadı. Üzerinde oluşan köpükleri kaşık yardımıyla alalım. Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun, tarifimin bu kısmına kadar geldiyseniz siz değerli arkadaşlarımdan, takipçilerimden yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da tarifim hakkında bir bilginiz, birikiminiz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum.
Ve bu şekilde yirmi yirmi beş dakika boyunca kaynatıyoruz arkadaşlar. Üzerinde oluşan köpükleri kaşık yardımıyla alıyoruz. Ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Bir gece ağzı kapalı bir şekilde tencerede reçelimizi bekletiyoruz. Çift kaynatma yöntemini sizlerle paylaşacağım. YouTube'da neredeyse hiçbir kanalda bulamazsınız. Ben yıllardır bu yöntemle reçellerimi hazırlıyorum ve gayet kıvamlı, taneleri ezilmeden, bozulmadan harika reçeller elde ediyorum. Bu yöntemi dilediğiniz tüm meyveler için, tüm reçeller için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve ikinci aşamaya geçiyorum. Yani birinci aşamada yirmi dakika kaynattık. Buzdolabında bir gece beklettik ve ertesi gün tekrardan ocağa alarak bir yirmi dakika, yani yirmi yirmi beş dakika kıvam alana kadar reçelimizi kaynatıyoruz. Kaynayınca üzerinde oluşan köpükleri kaşık yardımıyla almaya devam edelim. Ve sonunda da göreceksiniz arkadaşlar, suyu berrak, asla bulanık olmayan, taneleri ezilmeyen mis gibi çilek reçelleri elde ettik. Tarifime çok güveniyorum arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Reçelim kıvam almaya başladığını fark ettiğim anda e, üzerine bir çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Ve bu aşamaya tam yirmi dakikanın sonunda geliyoruz arkadaşlar. E, buzluğuma da bir yandan, yani bir yarım saat önceden e, porselen beyaz bir tabak atmıştım. Hem rengini hem de kıvamını daha güzel görebilmeniz için. E, bu aslında bir e, denemedir arkadaşlar. E, reçelinizin kıvamını, rengini görebilmeniz için böyle bir deney yapabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi rengi gayet berrak, kıvamı yerinde ve ocağın altını kapatabilirim. iki kilogram çilekten yarım kilo şişe olacak şekilde iki şişe reçel elde ettim. Daha önce de belirttiğim gibi kullandığım malzemelerin miktarını açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan bakarak e, malzemeleri arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Şu an çok sıcak ve sıcak sıcak kavanozlara reçellerimi dolduruyorum. Şu an kıvamı biraz e, cıvık gibi görünse de e, tamamen soğuduktan sonra kıvam alacağını göreceksiniz. Zaten e, tabak testiyle de kıvamını görmüştük. Daha önce bu yöntemle incir reçeli hazırlamıştım ve sizler tarafından çok beğenilmişti. Daha önce de belirttiğim gibi e, dilediğiniz reçelleri, dilediğiniz meyveleri aynı yöntemle hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Tarifime çok güveniyorum. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bir kere hazırladığınızda bütün reçellerinizi bu yöntemle hazırlayacağınızın garantisini sizlere veriyorum. Kesinlikle meyvelerde ezilme olmuyor. Ee, kıvamı, suyu, rengi, berraklığı muhteşem oluyor arkadaşlar.
Zaten e, videomun da ilerleyen dakikalarında kıvamını da sizler için detaylı bir şekilde gösterdim. Yarımşar kilogramlık iki adet incir reçeli hazırladım. E, sıcak sıcak kapaklarını kapatıyorum arkadaşlar. Burada eliniz biraz yanabilir. Hatta benim bir tanesinin kapağı attı. Allah'tan önceden fark ettim, hemen değiştirdim. Bu aşamada eşinizden yardım da alabilirsiniz eğer zorlanırsanız. Hemen kapağını değiştirdim ve sağlam bir kapak taktım. Kapağı alt tarafta kalacak şekilde bir gece beklettim. Ve sabahleyin buzdolabına kaldırdım arkadaşlar. Buzdolabında da bir gece beklettikten sonra artık sunum aşamasına geçebiliriz. Ve bu da diğer gün gördüğünüz gibi kıvam almış. Buzdolabından çıkardığım için dış kısmı biraz buharlaştı. Şimdi sizlere yakından bu güzel reçelimin kıvamını göstermek istiyorum. Kapağında kalan suyu bile oldukça kıvamlı. Şimdi sizlere yakından şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Rengi cam gibi, kıvamı oldukça yerinde, asla e, sulu olmayan, katı olmayan, şekerlenme olmayan harika çilek reçelleri hazırladık. Tarifime çok güveniyorum arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hatta denediğinizde yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu şekilde yazdan hazırlayıp kışın çok rahat tüketebilirsiniz. Asla bozulma olmayacaktır. Keşke sizlere kokusunu yollayabilsem. Muhteşem çilek reçeli hazırladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tanelerinde hiçbir şekilde ezilme olmadı. Vermiş olduğum püf noktalarına uyarsanız siz de muhteşem çilek reçelleri hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Sizler bu güzel tarifimin kıvamına, dokusuna, görüntüsüne bakarken ben de sizlere veda etmek istiyorum. Eğer videomu, tarifimi beğendiyseniz kanalımdan ayrılmadan önce beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hatta videomu sevdiğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla da paylaşabilirsiniz. Beni izlediyseniz sizlere çok teşekkür ediyorum. Yeni videomda tekrardan görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.